Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Ben de işten yeni geldim. Gelir gelmez hemen mutfağa girdim. Şöyle ellerimi falan yıkadım, üstümü değiştirdim. Akşama taze fasulye yapacağım, zeytinyağlı. Kavurup yapmıyorum. Hepsini çiğden tencereye koyuyorum. Hiç su da ilave etmiyorum. O böyle domates kendi suyuyla böyle güzelce pişiyor. Çok da lezzetli oluyor. O zaman sizlerle birlikte yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ortadan ikiye kestim taze fasulyeleri. Yıkadım ve tencereme koyuyorum. Üstüne ben böyle 3 tane domates, 2 tane soğan, yeşil biber, bunları da ilave edip üstüne zeytinyağı da gezdirip böyle kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? İyisinizdir inşallah. Vallahi böyle koşuşturmacalı geçiyor benim için. Eve gelir gelmez gerçekten hemen üstümü değiştirip böyle mutfağa atıyorum. Size bir şey söylemek istiyorum ben. Dünkü koyduğum video gerçekten hiç hoşuma gitmedi. Özellikle ilk keki yaptığım kısma kadar sesim çok geride, müzik çok ön planda olmuş. Bir de ben akşam videoyu arkadaşlar bir taraftan da böyle doğrayayım. Bir de ben akşam videoyu yükledim. Sabah kalktığımda yüklenmemişti. Ben de oğluma tembih etmiştim. Hatta nota yazdım. Oğlum sabah yüklersin diye. Ama o da geç kalktığı için bayağı geç bir saatte yüklendi. Ama içime hiç sinen bir video olmadı. O yüzden kusuruma bakmayın. Zaten bundan sonra konuşmalarına kesinlikle müzik koymayı düşünmüyorum. Sesim gerçekten çok geride olmuş. Müzik çok ön planda olmuş. Artık kusuruma bakmayın. Böyle hatalar oluyor. Soğanını, domatesini, biberini doğradım. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Bu arada ben baharat gerçekten çok seviyorum. Yemeklerimi de bayağı baharatlı yaparım. Evdekiler böyle bazen şikayetçi oluyorlar ama artık alıştılar. Acı çok seviyorum. Özellikle tembih ediyorlar. Aysun fazla abartma baharatı ama. Böyle şimdi yemeğimiz hazır. Kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Bu kadar. Hatta şöyle tekrar göstereyim. Hepsi çiğden arkadaşlar. Kesinlikle kavurmuyorum. Ve inanın ki kavurmadansa böyle çiğden yapmak daha lezzetli oluyor. Su hiç ilave etmeyeceğim. Bu da tamam. Zaten ilk yemeği koyduktan sonra ikinci yemek hep bir düşünce olur. Yanına ne yapayım diye. Büyük bir ihtimal ya makarna yaparım ya pilav yaparım. Pirinç pilavı. Tabii ben pirinç pilavını yemeyeceğim. Sadece zeytinyağlı taze fasulye yeter bana. Ama aklımda bir patates oturtma da var. Onu da küçük oğluma kıymalı. Bakayım ilerleyen saatlerde ne gösterir. Şimdi hemen ben yemeğimi aygaza, pardon yemeğimi ocağa <laughs> koyuyorum. Fatih'cim bu sana gelsin.
Yemeğim orada pişerken ben de hemen böyle pirinci kavuruyorum. Azıcık da tuz serptim böyle, öyle kavuruyorum. Şimdi belki diyeceksiniz ki aa soğuk suyla olur mu? Vallahi oluyor. <laughs> Yani soğuk suyla da oluyor. Yani kaynar suyla da oluyor. Yani hiç fark etmez. Sadece ben pirinci çok iyi yıkıyorum. O nişastası böyle bayağı çıkıyor. Süzdürüyorum. Öyle yapıyorum. Şimdi burada bu kavrulsun. Şimdi benim ufaklığa da böyle bir patates oturtma yapacağım. Böyle kıymalı. Şöyle ben size pirinç pilavını göstereyim. Güzel de pişti. Bakın. Kesinlikle böyle hani böyle birbirine yapışma falan hiçbir şekilde yok. Dediğim gibi soğuk suyla yaptım. Kaynar suyla yapmadım. Gayet de çok da güzel oldu. Şimdi bu tamam burada. Bu burada altını kapatıyorum. Ve bu da böyle elim yandı. Aşırı sıcak böyle ne kurplarını tutabiliyorum ne burası tutabiliyorum. O da böyle pişiyor orada. Ve hemen bu tarafta da patateslerimi, domatesimi, biberimi ve kıymamı, soğanı da böyle ayarladım. Hepsini ayarladım. Bu tencereye koyacak yerim yok. O yüzden şu an pilavı kaldırıp hemen şimdi o tarafta yapmaya başlayacağım. Vallahi bir saatte 3 çeşit yemek çıkarttım. Yoruldum. Gerçekten yoruldum. Şimdi balkonda yıkadım. Şimdi hemen patates de yapayım. Belki salata eşime yaptırırım. Böyle arkadaşlar ben hemen başlayayım. Kaç gündür böyle salçaları böyle kablarına koyacağım diyorum ama bir türlü fırsatım olmamıştı. Şimdi bunları da hallettim bir taraftan. Şöyle biber salçasıyla domates salçası. Bu da Öncü'nün domates salçası. Bu çok hoşuma gidiyor. Şimdi böyle salçayı da 5 dakika şöyle iyice bir özleşsin, kavrulsun. Patateslerini de dökelim. Eşim de öğlen yemeği yememiş. Eve böyle <laughs> eli ayağı titreyerek geldi. O böyle bir şeyler atıştırdı. Bir de çok da fazla yemeyelim, beraber yiyelim o zaman. Şimdi şöyle karıştırayım. Kaynar suyunu, baharatını da tuzunu da koyduk mu yemeklerimiz bitti.
Vallahi ben de bittim. Kıymalı patates oturtmam da tamamdır. Bunu da kapağını örtüyorum. Bu da hemen kaynadıktan sonra altını yarım alırım. Şimdi ben şöyle hemen bir etrafı da toparlayayım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar sizlerle birlikte un kurabiyesi yapacağız ama ben tereyağını bir gece önceden yapıp böyle eriteceğim, süzdüreceğim ve buzdolabında bir gece bekletmem lazım. Çünkü un kurabiyesini lezzet katan en önemli püf noktası da tereyağının eritilip süzgeçten geçip ondan sonra da bir gece buzdolabında bekledikten sonra malzemeyle birlikte buluşturmak. Sadece 3 malzeme olacak. Malzeme <laughs> derken de tereyağı, pudra şekeri ve un. Sadece 3 malzemeli bir kurabiye yapacağız. Tamamen eridikten sonra altını böyle yarım alacağım ve kaşıkla karıştıracağım arkadaşlar. Tereyağımız böyle eridi. Şimdi ben bunun altını hemen yarım alayım. Yarım aldıktan sonra da böyle kaşıkla karıştıracağım ve kaynasın böyle. Tereyağı böyle eridi. Kaynattım, altını yarıma aldım. Böyle de şimdi bulanık bir kıvam aldı. Şimdi 3 dakika böyle kaynasın. Şeffaf böyle altın rengi olacak. Şimdi ben bunu buzdolabında bir gece bekletiyorum ve ertesi gün yapmaya başlıyoruz. Bu tereyağı arkadaşlar bir gece böyle buzdolabında beklemişti. Böyle bu kaba dökmüştüm. Böyle altının bu tortu kısımlarını aldım. Bunlar kesinlikle olmayacak kurabiyede. Şimdi hemen yapmaya başlayayım ben. Yarım su bardağından böyle birazcık fazla pudra şekeri döküp şimdi bu elimizle azıcık yoğuracağız. En sonda ununu ilave edeceğim. Unu da 2,5 su bardağı un. Ama unu genelde kurabiyelere koyarken gerçekten böyle çok yavaş yavaş koyalım. Sonra benim de başıma geliyor, böyle toparlamakta çok zorluk çekiyorum. Böyle bir şey olmaması için her zaman unu yavaş yavaş ekleyelim. Şimdi ben hemen yoğurmaya başlayayım. Bu arada margarin de böyle birazcık don. Bunu böyle bayağı yumuşak bir kıvam olana kadar derler ya, böyle macun gibi yoğuralım. Vallahi sonucu çok merak ediyorum. Bakayım nasıl olacak. İnşallah çok güzel olur. Ben size hemen kurabiyenin şöyle kıvamını göstereyim. Bu arada ben tripodum kırık olduğu için unu koyarken onu çekemedim. Çünkü böyle telefon tutacak kimse de olmadığı için. Bakın böyle köpük köpük oldu. İnşallah sonuç güzel olur. Vallahi ben de böyle sonucu çok merakla bekliyorum. Hem tadını hem bakalım dağılacak mı dağılmayacak mı. Ben de tarifini böyle birebir aynı yapmaya çalıştım. Şimdi böyle hemen tezgahıma şöyle alayım bir parça Hemen buna böyle şekil vermem lazım. Un kurabiyesinin şeklini vereceğiz. Yağlı kağıtta. Bakayım kaç dereceye aldım ben bunu? 150. Hemen böyle şeklini de vereceğiz. 170 derecede altlı üstlü pişireceğiz arkadaşlar. Ben şimdi bunun hemen şeklini vereyim. Bakayım tek elle yapabilecek miyim? Yani deneyeceğim sizlerle birlikte ama şöyle çekim biraz kötü olabilir. Ay gerçekten dünkü videom çok kötü ya, giriş. Hatta bayanın bir tanesi de yazmış. Vallahi kusura bakmayın. Normalde ben videoyu yüklerken mutlaka bakarım. Ama ben işteyken oğlum tam gelmeme 10 dakika kala yüklemiş. Aslında ben onu bugün için yükleyecektim. Hem de kontrol etmem lazımdı ama artık olan oldu. Yani kusuruma bakmayın. Vallahi kalın mı oldu tam da bilmiyorum. Ben şimdi bu böyle siz görün diye yaptım ama ikincisini daha düzenli yapmaya çalışayım. Hemen şuradan çatal alayım ben. Böyle çatalla çizgimizi çizelim. Bıçağımızla da keselim. Ben şimdi şeklini vereyim. Hadi bismillah. İnşallah dağılma olmaz. Şimdi ben hemen bunları tepsiye koyayım. Kurabiyeleri bu şekil verdim. Un kurabiyesi şeklinde. Şimdi hemen 170 derecelik fırında alt üst ayarda böyle üstleri hafif pembeleşinceye kadar pişireceğiz. Fazla tutmayalım. Dikkat edelim bir de pişirirken kızarmamasına. Şimdi bunlar doğru pişmeye. Kurabiyelerimiz pişti. Böyle tam kızarmadan üstlerini böyle pembeleşince aldım. Hatta çok bile pembe değil bakın. Yani 20-25 dakika yeterli oldu. Ve çok az tadına baktım. Kesinlikle ve mutlaka arkadaşlar tavsiye ediyorum. Tavsiye etmedim zaten. Böyle hoşuma gitmeyen hiçbir şey de size söylemem. Böyle bir tat yok. Ve şöyle hemen sunum için fotoğraf çekmem lazım. Hatta hemen ben size böyle kıvamı da göstereyim. Şöyle böleyim. Şöyle yakından göstereyim. Bunu böyle gerçekten böyle kıyır kıyır bir lezzet oldu. Harika. Bu arada çay demliyorum. Eşimle birlikte parka gideceğiz. Çayımızı dışarıda içelim dedik. Ben de böyle bayağı yoruldum. Şimdi hemen termosa çayımızı dolduralım. Ve bunlardan da götüreceğim çayın yanına yerler. Parkta görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi dışarı çıktık, parka doğru gidiyoruz ki iyi ki de çıkmışız. O kadar da güzel esiyor ki hava harika. Eşim de çekirdek almak için markete girdi. Bu arada telsizden de size sesler gelebilir. Malum eşim polis. <laughs> Artık neyse. Duyuyorsunuz sesleri. Şimdi şöyle parka doğru gidelim, böyle güzelce de gerçekten çok affedersiniz bir ayaklarımı da uzatıp böyle çayımı yudumlamak istiyorum. Çünkü buna ihtiyacım var. Hikmet Şahin Kültür Parkı'na geldik. Burası çok büyük bir park arkadaşlar ve çok da güzel. Mangal yapma yerleri, oturma yerleri, amfitiyatromuz var. Festivallerimiz oluyor burada. Çok güzel böyle sanatçılar geliyor. Ama bu sene maalesef bu koronavirüsünden dolayı hepsi iptal. İnşallah bu durum bir an önce biter. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Ben şimdi böyle çok güzel oturdum burada. Çayımı da yudumluyorum. Vallahi değmeyin keyfime. Fakat bir konuyu böyle açıklamak istiyorum. Mesaj geldi bu arada, bir saniye. Yağın kurabiyesini yaparken yağını ben bir gece önce erittim biliyorsunuz. Bir gece dondu. Fakat onu ben kaynatırken böyle tereyağı eridikten sonra altın rengi böyle şeffaf kıvamını alırken ben böyle bir dakika fazla kaynatmışım. Onu söyleyeyim baştan. Siz fazla böyle rengi koyulaşmasın, ona dikkat edin. Tadı çirkin mi? Hayır, asla çirkin değil. Ama tereyağı bazılarının böyle damak zevkine uymayabilir, böyle ağır bir yağ olabilir. O yüzden siz margarinle de yapabilirsiniz. Margarinle de aynı şekilde yaptığınızda aynı lezzeti, aynı kıvam alabilirsiniz. Bunu belirtmek istedim. Yanlış yönlendirmek istemiyorum. Yani yaptığım tariflerle kimseyi böyle yanlış yöneltmek istemiyorum. Bunu buradan belirttiğime göre Artık videomun sonuna geldik. Videolarımı umarım ki böyle severek, beğenerek izliyorsunuzdur. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kucak dolusu sevgiler. Öpüyorum hepinizi.